Mesela kullandığınız tüm araçların bir bakıma ihtiyacı var. Diyelim ki telefonunuzun, bilgisayarınızın şarj edilmeye, ara ara bakım yapılmaya ihtiyacı var. Aracınızın, evinizin ara ara özenle servise götürülmeye, belki toparlanmaya, düzenlenmeye ihtiyacı var. Bunların hepsinin farkındasınız ve bunlara efor sarf ediyorsunuz. Peki ilişkide karşınızdaki kişinin buna ihtiyacı olabilir mi? Bunu hiç düşündünüz mü? Bunun ihtiyacını nasıl karşılayabilirsiniz? Mesela ara ara güzel şeyler söylemek, özen göstermek, güven vermek, temas etmek, onun iyi ve yeterli olduğunu ona hissettirmek ilişkide hem onun hem de sizin için oldukça kritik bir mesele olduğunu düşünüyorum. Tıpkı telefonunuz gibi. Telefonunuzun şarjı %100'den %10'a düştüğünde nasıl özenle koşa koşa prize gidiyorsanız, ilişkinizde karşınızdaki kişinin de bazen gücü, ilgisi, enerjisi düşebilir ve bu çok normaldir. Ve onu da bir şekilde desteklemek, onun bir ihtiyacı olduğunu fark edebilmek, görebilmek hem sizin için hem de ilişki için oldukça kritik bir mesele. İlk başladığı gün gibi gitmek zorunda değil her şey. İlk başladığında verdiğiniz sevgi, ilgi, o temas hayatı boyunca taşıması gereken ve yeterli olan bir durum değil. Bunu ara ara destekleyerek, göstererek yapmaya ihtiyacımız var.